Paranın tarihi. İlk neden basıldı, şimdi neden basılıyor? Para, insanlık tarihinde takas sisteminin yetersizliği nedeniyle ortaya çıktı. Ancak zaman içinde gerçek amacından uzaklaştırıldı ve bugün merkez bankalarının ve hükümetlerin kontrol mekanizmasına dönüştü. En büyük değişimlerden biri de altının gerçek para olduğu fikrinin insanlara unutturulmasıdır. Paranın nasıl ortaya çıktığını, neden basıldığını ve günümüzde neden farklı bir amaçla kullanıldığını inceleyeceğiz. Birinci paranın ilk basılma amacı, değişim kolaylığı ve güvenli ticaret. İnsanlar ilk başta takas ekonomisiyle mal ve hizmet değiş tokuşu yapıyordu. Ancak bu sistemin büyük eksiklikleri vardı. Eşleşme sorunu, bir kişi buğday verip koyun almak istese bile koyun sahibi buğdaya ihtiyaç duymayabilirdi. Bölünebilirlik sorunu. Büyük malların küçük parçalara bölünmesi zordu. Örneğin bir evi takas edemezsiniz. Depolama ve taşıma sorunları, bozulabilir veya taşınması zor mallarla ticaret yapmak zordu. Bu yüzden insanlar değerli metaller, altın, gümüş gibi veya başka malları değişim aracı olarak kullanmaya başladı. Zamanla bu malların yerine standart bir değişim aracı olarak madeni paralar basıldı. İlk paralar nasıl ve neden basıldı? Milattan önce yedinci yüzyılda Lidyalılar altın ve gümüş karışımı olan elektrum sikkelerini bastı. Çin'de Tang Hanedanı yedinci yüzyılda tüccarların ağır metal paralar taşımakta zorlanması nedeniyle kağıt parayı kullanmaya başladı. Kağıt paralar ilk başta altın veya gümüş karşılığında verilen sertifikalar olarak kullanıldı. Yani para ilk olarak ticareti kolaylaştırmak, güvenilir bir değişim aracı oluşturmak ve ekonomik istikrar sağlamak için basıldı. İki günümüzde para neden basılıyor? Bugün para basma amacı tamamen değişti. Artık kağıt paranın herhangi bir fiziksel karşılığı yok ve merkez bankaları istedikleri gibi para basabiliyor. Bunun birkaç temel nedeni var. Ekonomiyi kontrol etme aracı olarak kullanılma, eskiden paranın karşılığı altın veya gümüş rezervleriyle destekleniyordu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş birde A B D Başkanı Nixon, doların altın karşılığıyla değiştirilebilmesini sona erdirdi. Böylece itibari para fiat para sistemi başladı ve devletler istedikleri kadar para basabilme gücü elde etti. Bugün merkez bankaları faiz oranlarını değiştirerek ve para basarak ekonomiyi yönlendirmeye çalışıyor. Örneğin, ekonomi yavaşladığında daha fazla para basarak piyasaya sürüyorlar. Bu enflasyona neden oluyor. Ekonomi aşırı ısındığında faiz artırarak borçlanmayı zorlaştırıyorlar. Devletlerin borçlarını ödemek için para basması. Devletler devasa borçlar biriktirir ve bu borçları enflasyonla eritmek için daha fazla para basar. Basılan fazla para, paranın satın alma gücünü düşürerek halkın cebindeki parayı sessizce çalar. Örneğin, bin dokuz yüz ellilerde bir dolar ile birçok mal alabiliyorken bugün aynı dolar neredeyse hiçbir şey satın alamaz hale geldi. Bunun nedeni enflasyon yoluyla paranın sürekli değer kaybetmesi. Zengin ile fakir arasındaki uçurumu artırmak. Basılan para öncelikle büyük şirketlere, bankalara ve hükümetlere gider. Sıradan insanlar ise bu yeni paraya ancak fiyatlar yükseldikten sonra ulaşır, bu yüzden her zaman kaybeden tarafta olurlar. Varlıklı insanlar ise altın, bitcoin, gayrimenkul gibi varlıklara yatırım yaparak enflasyondan korunur. Altının gerçek para olduğu nasıl unutturuldu? Altın binlerce yıl boyunca en güvenilir para birimi olarak kullanıldı. Ancak modern ekonomi, altının gerçek para olduğu fikrini unutturmak için bilinçli adımlar attı. Altın standardının kaldırılması bin dokuz yüz yetmiş bir. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında büyük buhran yaşandı. Ekonomik kriz nedeniyle birçok ülke altın standardını askıya aldı ve fazla para basmaya başladı. Bretton Woods bin dokuz yüz kırk dört, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D doları altına endekslendi, diğer para birimleri ise dolara bağlandı. Ancak devletler hala altın rezervlerine bağlı olarak para basıyordu. Ancak A B D fazla para bastığı için altın rezervlerini tüketmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş birde Başkan Nixon doların altın karşılığında değiştirilebilmesini yasakladı. Devletlerin sınırsız para basması altın standartının kaldırılmasıyla mümkün hale geldi. Böylece altının para olduğu fikri zamanla unutulmaya başlandı. Medya ve eğitim yoluyla algı değişimi. Ekonomi kitapları altının para olarak kullanılmasını ilkel bir sistem gibi gösterdi. Medya altını yatırım aracı olarak tanıttı ama para birimi olarak önemini azalttı. Bankalar ve hükümetler altının günlük hayatta kullanılmasını zorlaştırarak itibari para sistemine bağımlılığı artırdı. Altının fiyatını fiat parayla ölçmek. Bugün altının değeri dolar veya diğer fiat paralarla ölçülüyor ama gerçek şu ki altın değil fiat para değer kaybediyor. Örneğin yüz yıl önce bir ons altın yaklaşık yirmi dolardı, bugün ise iki bin dolardan fazla. Altın değerini koruyor ama doların alım gücü düştüğü için altın pahalı gibi görünüyor. Peki eğitim sistemi neden insanlara bunu öğretmiyor? Finansal sistemin çalışma şeklini geniş kitlelerin öğrenmesi sistemi yönetenler için büyük bir tehdit oluşturur. İşte bunun nedenleri. Finansal okuryazarlık sistemin oyununu bozar. Eğer insanlar paranın nasıl çalıştığını anlarsa sistem tarafından sömürülmekten kaçınabilirler. Örneğin herkes altın, bitcoin, gayrimenkul gibi gerçek değerli varlıklara yatırım yapmaya başlarsa, merkez bankalarının para manipülasyonu etkisiz hale gelir, İnsanlar bilinçlenirse borç ve tüketim kölesi olmazlar. Sistem insanların kredi çekmesini, borçlanmasını ve sürekli çalışmasını ister. Eğer insanlar finansal okuryazarlık kazanırsa, borç tuzağına düşmezler ve bağımsız olmaya başlarlar. Bağımsız insanlar ise hükümetlere ve büyük finans kuruluşlarına muhtaç olmaz. Dördüncü sonuç, modern finansal kölelik sistemi. Bugün çoğu insan, para biriktirerek geleceğini güvence altına aldığını sanıyor ama enflasyonla her yıl para kaybediyor. Banka faizleriyle kazanç sağladığını düşünüyor ama faiz oranları enflasyonun çok altında kaldığı için gizlice kaybediyor.
Daha çok çalışırsa zenginleşeceğini sanıyor ama zenginler zaten parayı çalıştırarak kazanıyor. Bu yüzden sistem insanları çalış, harca, borç al, tekrar çalış döngüsüne sokuyor ve onları asla gerçek anlamda özgür bırakmıyor. Çözüm ne? You know, fiat para sisteminin nasıl çalıştığını öğrenmek, birikimleri sadece kağıt parada tutmamak, enflasyona karşı koruyacak varlıklara yatırım yapmak, borçlanma ve kredi tuzağından kaçınmak, finansal okuryazarlığı artırarak sistemin manipülasyonlarını fark etmek. Sonuç olarak para bir zamanlar insanların hayatını kolaylaştırmak için basılmıştı ama bugün onları finansal bir köle haline getirmek için basılıyor. Bunu anlamak, oyunun kurallarını çözmek ve sistemin dışında alternatif yollar bulmak gerçek finansal özgürlüğün anahtarıdır. Evet, insanlar bir noktada biz neden sürekli değer kaybeden bir şey için çalışıyoruz diye soracaklar. Kimi altın ve Bitcoin gibi alternatiflere yatırım yaparak şimdiden çözüm arıyor. Kimi finansal sistemi sorgulamaya başlıyor. Ancak bu sistem insanları sonsuza kadar finansal köle olarak tutamaz. Bugün uyananlar, yarının yeni finansal düzenini şekillendirenler olacak. Soru şu, sen bu değişime hazır mısın?